Hem hastayım hem de evde tekim. Gelin birlikte akşam yemeği hazırlayalım. Öncelikle sıcak su ve ilikli kemik suyunu tencereme alıyorum. 4 kaşık çorbası hazırlayacağız. Pirinç, yeşil mercimek, kırmızı mercimek ve bulguru tencereme alıyorum. Onlar pişerken yumurta sarısı, tam buğday unu ve yoğurtla birlikte güzel bir terbiye oluşturacağız. Bunu böyle karıştırıyorum. Çorbamın içerisindeki bakliyatlar pişince bir güzel ikisinin ısısını eşitliyorum ki kesmesin. Tabakta kalanları da böyle kaynar suyla ekledim. Ardından soğanlı bir sos hazırlayacağız. Soğanları bir güzel rondoda çekiyorum ve minik tencereme alıyorum. Üstüne sarımsak ekledim. Malum hastayım, şifaya ihtiyacımız var. Tabii ki bolca baharat, nane, pul biber, karabiber. Sonra hepsini bir güzel karıştırıyorum. Bunu böyle bayağı bir kavurdum ben. Çorbanın içerisinde o kadar güzel bir tat veriyor ki benim çok hoşuma gidiyor. Bir taşım kaynatıyorum. Çorbam hazır. Canım birazcık patates istedi. Onları da baharatlandırdıktan sonra üstlerine azıcık zeytinyağı gezdiriyorum ve air fryer'a atıyorum. Air fryer'da şöyle bir 10 dakika piştikten sonra etimi ekliyorum. Protein olsun dedim. Bir tane de et parçası koydum. Bu sırada minicik bir salata hazırladım. Böyle yaban mersini, ceviz falan eklemiştim. Artık bütün yemeklerim pişti. Etimi ve çıtır çıtır olmuş patateslerimi alıyorum. Çorbamı da bir güzel dolduruyorum. Gördüğünüz gibi sofram hazır. Bence hastalığa uygun bir menü oldu. Çünkü her şey var gerçekten. Ama özellikle çorba harikaydı. Filenin Sultanlarını izleyerek bir güzel yemeğimi yedim. Umarım beğenmişsinizdir.